Evet, evet.
Şimdi yine bir kaybımız var. Hemen Allah'ım ne olur dünkü gibi olsun. Biz acele tez hareket edelim. Hayırlı işler tez olur. Tez de inşallah güzel bir haber alalım. Fotoğrafı verelim arkadaşlar bir taraftan. Eren Altun'u arıyoruz. on üç yaşında Eren, e, epilepsi hastası. Ailesi düşüp bayılır bir yerde kalır diye çok endişeli. Baba hatta olacak mı arkadaşlar? Bir videosu var. Videoyu dikkatlice izleyin. Niye? Gördüğünüzde bakın dün kaybımız nasıl bulundu arkadaşlar? Bir programımızı izleyen emniyete haber verdi. Ee, hemen sonuç geldi. Hadi bu çocuğumuzu da bulalım. İstanbul'da Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde kayboldu. on ikinci gündeyiz kaybının. on iki gün önce kayboldu. on üç yaşındaki Eren Altun epilepsi hastası. Hepinize güveniyorum canı gönülden. Bakın bir video izleyelim. Sesi var mı arkadaşlar? Açalım.
Hali Allah'a emanet.
Baba Bahattin Altun e, hattımızda. Hemen Atun, çok pardon, hattımızda. Hemen e, görüntülü bir şekilde bağlanıyoruz kendisine. Selam, merhaba Bahattin Bey.
Merhabalar İlkay Hanım. Kolay gelsin.
Ya nasılsınız demiyorum, evladı kayıpken bir insana her şey biliyorum ki dünya dar olur. Ee, nasıl kayboldu, nasıl yardımcı olabiliriz size? İzleyenler neye dikkat etsinler?
Ya şöyle İlkay Hanım, otuz Ekim sabahlarında saat on, on buçuk civarında ben işe giderken o da arkamdan çıkmış. O esnada gece akşam aramaya başladık. Hani o gündür bugündür ses seda yok onda. Yani gitmediğimiz yer bırakmadık bu İstanbul'da da.
Birkaç yerde görüldüğüne dair not var elimde.
Yani bir duyum aldık. Sefa,
Üç gün önce Sefaköy'de, dört gün önce İstiklal Caddesi'nde görülmüş diye.
Sefaköy'de göründüğünü söylediler. Aynen, aynen. Aynen Sefaköy'de göründüğünü söylediler. Biz gittik Sefaköy'ü alt üst ettik, bulamadık onu.
Tabii bu görülmüş, yani bu ihbarlara da yüzde yüz doğru diye bakmamak lazım arkadaşlar.
Yani bir de
Emin olmak imkansız böyle durumlarda. Evet. Niye? Belki oralarda değil, yani siz her yerde dikkatli gözlere ihtiyacımız var burada. Onu söyleyeyim. Nereden tanırlar mesela Eren'i? Ee, nasıl görürsek aa bu Eren diyelim. İzleyenler için soruyorum.
e, şu an ne giydiğini bilmiyoruz. Hani üstünde nasıl bir e, tişört mü, kazak mı ya da ceketini almış mı, almamış mı? Bir de e, İlkay Hanım, bir de bu epilepsi hastası. Hani korkuyoruz bir yere e, kriz mi geçirmiş, bayılmış mı? Yani benim endişem o. Hani gerçekten bir an önce onun bulunmasını istiyorum.
Tabii hemen kayıp başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Zaten emniyet her yere baktırmıştır diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Aynı gün. Aynen, aynen. Aynen.
Peki bir şey diyeceğim. Mont mesela, mont giymiştir üstüne ya. Hava serin İstanbul'da.
Ee, çıktığı gün çok güneşliydi. O gün otuz Ekim. Ee, inşallah giymiştir. Hani giymişse de bir tane mavi, mavi bir tane e, ceket giymiş.
Ama bir şey diyeceğim, İnşallah giymiştir diye bir şey yok. Mont evde mi değil mi?
Evde yani.
Evde değil, değil. Evde değildi.
O zaman mont üstünde, mavi bir mont mu var üstünde?
Mavi aynen. Aynen mavi.
Peki e, bir de kaçmış olabilir mi evden? Yoksa kayıp mı oldu?
Ee, İlkay Hanım, e, şöyle söyleyeyim. Hani birkaç defa evden kaçtı. Ee, tekrar sağ olsun e, bizim polis abiler gördü. Onu eve getirdik. Hani sorduk niye kaçıyorsun? Hiç cevap vermiyor. Hiç konuşmuyor. İşte en son otuz Ekim'de tekrar kaçtı. O gün bugündür onu arıyoruz. Hani gitmediğimiz yer bırakmadık.
Altı çocuğunuz var.
Altı çocuğumuz.
Kaçıncısıydı? Kaçıncısı Eren? Kaç numara?
Dört.
Dört.
Dördüncüsü.
Eren Hatun'u arıyoruz arkadaşlar. on iki gün önce İstanbul Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde kayboldu. Üzerinde mavi bir mont olduğundan şüpheleniyoruz. Yüksek ihtimalle öyle. Ee, epilepsi hastası, küçük bir çocuk. Herkese dikkatli olmasını rica ediyorum. Telefon numaramızı aşağıda görüyorsunuz. Hadi bulalım inşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah İlkay Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Bahattin Bey inşallah mutlu haberi vermek.
Allah razı olsun.
Ya siz bana verin ya ben size vereyim.
İnşallah. İnşallah İlkay Hanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yanına.
Şimdi dün e, stüdyomuzda öyle anlar yaşandı ki sosyal medyada T T oldu. Türkiye zaten unutmamıştı ama biz de bu davanın arkasındayız dedi. Biz de öyleyiz. Rojin'le ilgili dün hangi detaylar ortaya çıktı stüdyomuzda? O görüntüleri izleyelim. Bu arada biz de Baba Nizamettin Bey'i stüdyomuza almış olacağız. Buyurun.
Nasıl buna kıydılar? Ben bunu anlamadım. Herkes baksın, gencecik çocuktu. Okuyacaktı, öğretmen olacaktı Rojin de. Otopside çıkan e, hekim bana dedi ki geçmiş olsun dedi, bu e, çok fazla suda kalmışsa kalmışsa dört gün beş gün bilemeden altı gün dedi ki fazla suda kalmamış.
Kim çıktı ve dedi ki bu en fazla dört beş gün mü kalmıştır suda dedi.
Aynen. Evet, ona dedim ki diğer günler neredeymiş? Diğer günler e, acaba kötü insanların elindeymiş. Ama o darp, darp izleri ben kendi gözümle gördüm çünkü.
Gözümle de gördüm diyorsun.
Ben girdim içeri, baktım. Dedim bırakın ben biraz onun elini de öpeyim, ayağını da öpeyim. Bırakmadılar. Demek ki meğer ki e, orada da darp izi vardı. Onun için bırakmadılar ki ben öpeyim. Çok ısrar ettim. Orada ağladım, bağırdım.
Ayaklarında ise telem izi dediğimiz aslında ip izine benzer izler var, topukta izler var, morarma var, ekomoz gibi görünüyor.
Ayaklarındaki morarma. Ben ee, bir taraftan tarif etmek istemiyorum ama neden şüpheler bu kadar ciddi onu da anlayın istiyorum. Ee, doğal, kendiliğinden olacak bir şey değil. Her ölüm sürecinde yaşanacak bir durum değil mi?
Ben açıkçası fikrimi söyleyeyim.
Lütfen.
on sekiz gün değil ancak üç gün ya da dört günlük gibi sonradan atılmışa benziyor bana göre.
Bağlanmış mı ayaklarından? Bunu mu görüyoruz o izlerde?
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle.
O kamera kurumun içindeki, yani yurdun için, yurda ait kamera değil mi?
Evet evet doğru. Kuruma bağlı, K Y K yurduna bağlı o kameralar.
O da arkadaşıyla iletişime geçtin mi?
Evet e, İlkay Hanım, çok kısa böyle bir dakika bir konuşma fırsatım oldu. Daha sonrasında çok korkuyorum, lütfen beni aramayın diyerek telefonu kapatıp bizi engelledi kendisi.
Bu saatten sonra kimse bana bu kendi hayatına son verdi demesin. Ben inanmıyorum. Ben babaya burada katılıyorum.
Bu saatten sonra kimse bana da Rojin kendi hayatına son verdi demesin. Çünkü şüpheler her geçen dakika daha da artıyor. Ee, hani boş söz de vermek istemiyorum ama bence adım adım biz bu işi çözeceğiz. Çözülmeye de çok yakın gibi bir his var içimde.
İnşallah. Aynı fikirdeyim.
Nizamettin Bey, nasılsınız dünden beri?
Buyurun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bak Van'dan gelmiyor arkadaşlarımız. Ne dedik sana? Orada burada ne gerekiyorsa yapacağız dedik.
Evet, sağ olun.
Ayşegül'e bir merhaba diyelim arkadaşlar. Muhabir arkadaşım Ayşegül Van'da şu anda. Ayşegül'cüm kolay gelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yanında çok önemli bir tanık var. Şimdi konuşacağız onunla ama önce dün kaldığımız yerden sorayım. O kamera kayıtları ile ilgili hani eşarp bulundu. Ee, öncesinde telefonu bulundu. Telefondan on iki gün sonra eşarbı bulundu. Nasıl bunlar bu kadar gün arayla akıntı olmayan bir yere geldi? Sanki bir gelmiş eliyle koymuş, bir böyle bir algı yaratmaya çalışıyormuş gibi bir his vardı ya. Orayı gören bir kamerayı göstermiştim bize. Bakabildiniz mi o kameralara?
Ee, İlkay Hanım, biz o kameraları sorduğumuzda olay gününe ait Rojin'i o kameralar çekmedi. Biz bu kameralara da baktık. Kurum bize bu şekilde açıklama yaptı. Biz o kameralara da baktık. Fakat o kameralarda Rojin asla gözükmüyor diyorlar.
Anladım. Aslında bizim sorduğumuz şey Rojin olmasa da bir başkası bunları bırakmış olabilir mi? Bu görüntüler konmuş olabilir mi? Ee, ama o günlere ait görüntü kayıtları, o günlerin görüntü kayıtları yok yani ellerinde. Anladığım bu.
Evet, doğrudur.
Peki yine de bu oraya da takıldım ben yani ben bir şeye takılınca arkadaşlar benim kötü bir huyum var. Ben bir şeye takılınca Selma'cığım çok fena takılıyorum.
Aslında
Yani şimdi burada program devam ediyor ya, o görüntüde var mı yok mu, var mı yok mu, var mı yok mu? Yemin ediyorum böyle. Ee, işte Egemen'de de olduğu gibi ya nasıl ev, nasıl evlen, nasıl evlendiniz?
evlenirsin bu kadar.
Bu iyi bir şey. Ee, buraya gelen bir konu bir kere çözülmeden hani program ne olur ne olmaz bilmiyorum, bana uyku yok arkadaşlar, rahat yok. O yüzden o kamera görüntüleri o güne var mı yok mu bir kere bana rahat yok. Buyurun Orhan Bey.
Orada bir şey dikkatimi çekti. Şimdi Rojin'in üzerinde sweatshirt var şeyden çıkarken, yurttan çıkışında. Ama sanırım gördüğümüzde yok.
Tamam.
Nerede? Gördüğümüzde yok.
Bakın az önceki görüntü vardı, bir tane dönüyor V T R'de.
Gelsin bir görüntüler. Orhan Bey bir şey yakaladı arkadaş.
Evet bakın burada burada sweatshirt mü, tişört mü o tarz bir şey var. Bakın uzun kollu üzerinde.
Uzun bir sweatshirt var.
Evet tamam, sonra
Ee, ama gördüğümüz fotoğrafta siz de hatırlarsınız bu yok.
açsanız o fotoğrafı bir bakalım. Seyircilerimiz görmeyecek, göstermeyeceğiz tabii. Ama biz aramızda şu an siz bakın yayında emin olalım.
Şöyle ben... Hı hı.
Çok önemli bir detay söylediğiniz.
Evet bakın yani üzerinde hatta uzun uzun gibi duruyor biraz da.
Uzun bayağı böyle kapatan bir şey.
Evet bakıyorum. Bakın burada yok.
Cansız bedenine ait bir fotoğraf var. Her şeyin seyrini değiştirdi arkadaşlar.
Bakın. Burada yok.
Seyrini değiştirdi. Detay vermiyorum arkadaşlar. Ama bu neye baktığımızı şu an izleyicinin bilmesi lazım. Tabii ki izleyicimize göstermeyeceğiz.
Bakın dikkat edin yok.
Ay çok enteresan bir şey yakaladık şu an. Çok enteresan. Bu görüntü Nizamettin Bey, emniyetten mi size geldi bu fotoğraf?
Yok. Bilmiyorum, birisi şeye mi atmıştı artık da internetten mi nereden mi?
O, o görüntü, o çıkma anının görüntüsü bir kez daha gelsin dursun arkadaşlar.
Oradan bir.
O fotoğrafı sen mi bir de sen bak, biz mi
Baktım,
Gösterdim gösterdim.
yanlış görüyoruz?
baktım yok, sweatshirt yok.
Mümkün değil, üstündeki kıyafet değil o.
Üzerinde kısa bir şey var. Yani içindeki olan bir şey içinde kalmış.
Bakın uzun, hatta uzun biraz da.
Üstünde sweatshirt yok.
Tam
Kıyafet e, onundur çünkü giydiği aşman çizgisi, kırmızı çizgi var. Öyle bir şey vardı.
şey altını diyorsun değil mi?
Evet, alt.
Biz üstten bahsediyorum bak, üst tarafta başörtüsünün.
Üst yukarı doğru gitmiş. Fotoğraf
Ama bu
Bir daha açsanıza bir Orhan Bey ya, bir
çekerken yukarı doğru çıkmış.
o la
bakmak istiyorum.
Kolundan bellidir. Kol, kolundan bellidir.
Zahmet olmaz.
Bir kazağı üst çıkmış.
Siyah değil bir kere.
Kolunda siyahtır o kazak. O oldu onu.
Şimdi bir, bir şekilde Nizamettin Bey gelmiş bir fotoğraf var. Bu fotoğrafın Rojin'e ait olduğundan eminiz. Ayaklarından bağlanarak atılmış olma şüphesini çok güçlendiren şey de bu fotoğraf.
bu farklı.
Evet.
Bu farklı.
Ee, şu çıkışını bir tam tam ekran bizi de alın verin arkadaşlar. Dikkatlice bakalım ya, olur mu? Bir bakalım.
Oradaki bekçi mutlaka biliyor. Bekçi biliyor kim fotoğraf çekmiş, nasıl olmuş.
Adı bir yürüsün mü? Ne kadar uzun olduğunu görmeye çalışıyorum. Bak dizlerini aşan bir şey.
Bekçi
Neredeyse evet dizlerini aşağı.
Yanıma gelsenize bir Orhan Bey ya, sizi yoruyorum ama.
Yok estağfurullah.
Bir daha bakalım.
Bakın o yok.
Ay bir kere bu sarı krem rengi bir şey üstündeki.
Hı hı, hı hı.
Arkadaşlar Rojin'in son görüntüsüne ait üzerindeki kıyafetle e, cansız bedeni çıktıktan sonra üzerindeki kıyafet aynı değil.
Aynı renk değil. Aynı değil.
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 üzerindeki kazak e, siyah yukarı çıkmış. Buraya kadar bile
Ama
Ay nerede?
gelmiş.
Hani bir
burada nerede?
Ama alttaki,
saniye ya. Yukarıda nerede?
Fotoğraflarda siyah görünmüyor.
Bir saniye ben de bakacağım.
ha, evet. Bak bu, bu tarafta bak siyah var kolunda. Siyah kazak var. Başka kazak girmiş.
Hayır o gölge kazak
Altta da
Kol, koldaki şey
falan değil.
evet.
gölge. O fotoğrafı çeken kişinin gölgesi o.
Ee,
Asla bu kazak değil Nizamettin Bey.
Değil.
kolu oraya bile uzatmış ya kol. Orada siyah vardır o kolda.
Neyse dur şimdi or orayla görüşeceğiz.
Ee, bir de bir de şey.
Bu çok çok önemli bir detay. Hemen bence e, Rojin'i bulan bekçi şu an yayında.
Bekçiye bir soru sorsak iyi olur.
Tam da zamanı Rabbim nasıl denk getiriyor işleri. Ne vardı üstünde lütfen hatırlıyor ol.
Bekçi bilir.